Merhaba arkadaşlar. Bugün Cata'nın güzel bir ürününü tanıtıyoruz. Faydalı bir ürün. Fiyat performansı da çok iyi. Ürünümüz ne? 60 watt ve 40 watt driver. Yalnız bunun bütün hemen hemen 60'a 60'lara uyma gibi bir özelliği var. Yani hepsine nadir de olsa uymamazlık yapıyor. Jacklara uymuyor. Bunu da kesiyoruz. Direkt bağlıyoruz. Elektrikçi arkadaşlar biliyor zaten. Yalnız ürünümüzü miliamperi 360 miliamper, wattı 40 ile 60 watt arası. X Plus ürünlerine de oluyor. Bu downlight dediğimiz ürünler kalın, yüksek wattlı. Onlara da güzel bir şekilde oluyor. Şuradan yakınlaştıralım. Miliamperlerini siz de görün. Değerlendirirken bu şekilde miliamperi önemli. Çalıştırmaması için miliamperinin tutmaması gerekiyor. Şimdiye kadar verdiğimiz bütün arkadaşlarda 60'a 60'larda, downlight'larda hepsini hemen hemen çalıştırdı. Hiç geri gelmedi. Sadece jacklara uymuyor. Dediğim gibi her firmanın tabii kendi jackları başkasına uymasın diye bir tarzı var. Onu da kesiyoruz. Olayı çözüyoruz. Pars Elektrik mağazamızdan istediğiniz zaman temin edebilirsiniz. Teşekkürler.